Sülalenizi söylemeye kalksam bitiremem. Başlayabilirsin.
Söyledim zaten.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar efendim. E, Denizli'de oturan, şu an itibariyle canlı yayını başlatıp süresini başlatmış olduğum hanımefendinin kırk beş dakika boyunca yarışacağı canlı yayını sizlere Yusuf Kaya olarak sunmaktayım.
Daha önce
Efendim ya, yayıncınız, sunucunuz Yusuf Kaya olarak sizlere selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar dileklerinde bulunan, iyi yayınlar dileklerinde bulunan herkese selamlar. Arkadaşlar bu arada hanımefendi misafirimiz kırk sekiz kilogram. Evet, yanlış duymadınız. Yani daha elli bile değil. E, biliyorsunuz ki yarışmamızda zayıflar her zaman bir sıfır öndedir. Evet, niye bunu söylüyorum? Bilmeyenler varsa şayet bilsinler diye. Gerçekten zayıflar her zaman kazandı. Ee, çoğunlukla, hepsini diyemesem de çoğunlukla kazanan taraf oldular. Bakalım bugünkü yarışmacımız kaç tane yiyecek? Hep beraber izleyip göreceğiz efendim. La koltuklara sığmıyorum ya. İçimdeki korkudan. Evet arkadaşlar, e, hanımefendi daha önce gelmişti ama yarışmamıştı yani. Bir izleyici olarak gelmişti. O günden bugüne böyle bir nedense içimde. <laughs> Evet Ceren Zemeri teşekkürler, hayırlı akşamlar. Evet, yaşım yirmi dokuz demiş, evlenmek istiyorum. Belki burada bir tarif, tarifini çıkar, tarifini derken çıkarsa mesaj atsın. Ulan, ulan göre diyecek çöp yarışması izdivaç programı. Arkadaş bu ne ya? Ya bu ülkenin bir Esra Erol'u var. Ondan sonra neydi efendim? Seda, Selda, eh, Seda Sayan ya, dilim de dönmedi.
Seda Sayan.
Başka kim vardı ya bu evlilik program?
Müge Müge.
Müge yok, Müge e, kayıpları buluyordu. Yani arkadaşlar lütfen onlara yazın. Vallahi ben birleştirmiyorum. Ben daha ayırıyorum. Yani burada kim yapamıyorsa ya eşiyle kavga ediyor, ayrılıyor. Ya da ayrılıyor yani. Evet. <laughs> Arkadaşlar tabii işin esprisi, kimse ayırdığımız yok çok şükür de. Ama kendinden ayrılanlar var. Yarışmayı kazanmaktan sonra kendi kendine kendinden ayrılanlar oluyor.
Evet selamlar efendim. Hoş geldiniz yeni katılanlar. Merhabalar. Evet yarışmacımız gayet güzel gidiyor. Şu an itibarıyla gayet güzel. İştahı da iyi. Evet süresi henüz üç buçuk dakika olmasına rağmen maşallah neredeyse kırk tane bitecek. Yani süper. Çok çok iyi gidiyor. Dakikada neredeyse on tane. Ama ben canlı yayın başına şunu dedim. Önemli olan performansını baştaki gibi tutman. Yani sonuna kadar bu şekilde yarışması lazım ki rekoru kırsın. Evet Ayşe Hanım ilave söyleyelim içeriye. kırk tane aynı pişkinlikte değil mi bacım?
Biraz daha az.
Biraz daha az pişsin diye. Ray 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 ram ram ray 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 ram ray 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 ram ray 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 ram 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 ray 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 ram ram ray ram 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 ri ram ram.
Aslan parçası ya. Kim seni tutar ya? Benim yapamadığım şeyi sen yapacaksın.
Evet, korkularımı bastırıyorum arkadaşlar. Evet selamlar yeni gelenler hoş geldiniz. Özellikle Facebook'ta şu anda keşfetine düştüğümüz herkes hoş geldiniz. Hepinize merhabalar efendim. Evet bir çöp şiş yarışmasındayız. Evet gördüğünüz üzere bu görmüş olduğunuz çöp şişlerden belirli sayılarda yiyen yarışmacılara ödüller veriyoruz efendim. Ödüllerimiz bin ile otuz beş bin arasında değişiyor. Yani baraja geldiğinde bin, en üst limite geldiğinde ise otuz beş bin T L ödül alıyor. Esra Mert Yüz, ne sordunuz efendim? Arkadaşlar çok soru var ee, yarışmayla alakalı. Ama aralarında bakıyoruz en çok hangi soru sorulmuş ona göre cevap veriyoruz. Tek tek cevap veremiyoruz, kusura bakmayın. Evet, Yaguza İbrahim on dört yaşlar yarışamıyor kardeşim. on sekiz yaşlar ve üstler. Mehmet Kaya hoş geldiniz Mehmet Bey. Thank you efendim, hoş geldiniz. Gelex Bas. Ray ram ram ray ram ram ray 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 ray. Efendim bir şey mi dedim bacım, anlamadım. Efendim? Aha tuz. Aha bak tuzumuz burada. Ya tuz da veriyoruz olmuyor. Ya ben atsam belki fazla diyeceksin, az diyeceksin, yine laf edeceksin. Abi TikTok'ta yazın. Kardeşim TikTok'tan yazmayın. Ee, İlla ki yarışmayla alakalıysa aşağıdaki numaralardan yazabilirsiniz.
Evet, Not Fatma Diyarbakır'a selamlar. Sağ olun efendim. Arkadaşlar salata, ayran, lavaş mecburi. Bunlar da baraja geldiğinde bitecek. E, çok güzel gidiyor. Evet şu ana dek çok iyi arkadaşlar. Evet şu anda Facebook'ta bin dört yüz, Instagram'da dört yüz, yani toplamda bin sekiz yüz kişi canlı yayınımızı izliyor. Hatta bin dokuz yüz oldu. <clears throat> Yani arkadaşlar et, balık, kelle bunlar yenir elle. Arkadaşlar zevki orada yani, karışmayın lütfen, müdahale yok. Evet böyle e, güzel yeni yarışmacılar geldiğinde vallahi billahi heyecanlanıyorum. Ya Allah'ım bu nasıl bir güzel iş. Bir pınardım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum ben, çok yoruldum. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Evet arkadaşlar, Dilek Peker arkandayız demiş. Sen yaparsın demiş. Evet böyle de güzel bir destek geldi. Arkadaşlar şu ana da güzel gidiyor. Evet, kafiye hızlı. Ee, Arkadaşlar aslında keyfim yoktu. Bir durgundum. Yarışmacımız böyle güzel gidince bir heyecana geldim. Bir enerji geliyor ister istemez arkadaşlar. Evet tabii işimiz şaka gırgır ama gerçekten e, iyi yarışan arkadaşlar oldu mu bizim de enerjimize enerji katılıyor. Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde, siz benim niye kaçtığımı nereden bileceksiniz?
O kadar da gideceğim.
Evet Berat Akbay teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin. Evet Facebook'tan iki bin iki yüz, Instagram'dan beş yüz, toplamda iki bin yedi yüz kişi tarafından izleniyorsun bacım. Evet bu çok iyi bir izlenim. Evet sen bu izlenimi daha da yükseltebilirsin. Bugün bir rekor kırarak. Umut ediyoruz ki rekor kırasın. Serdar Aktaş aleykümselam. Evet peçetemiz var. Hemen verelim sana peçeteyi. Kardeşim çok iyi gidiyorsun. Bozma hiçbir şekilde. Bu şekilde devam et.
Çay alabilir miyim?
Tabii. Yoki Artan e, kısa kısa seslendirebiliyoruz. Başka türkü okumak için. Evet. E, Ayşe Hanım. İçeriden çay ister misiniz? Aciliyetli bir şekilde çay. Evet arkadaşlar göndersinler. Evet, Serpil Yalçın o meşhur tatlımız yarışmacıların isteği üzerine geliyor. Serdar Aktaş teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar Mehmet Bey'le karışık yayın yapıyoruz. Her zaman ben olmuyorum. Evet, icabında işlerimiz oluyor. Benim işim olunca o, onun işi olunca ben oluyorum. O yüzden hep ben olamıyorum ya da hep o olamıyor.
Ama iyi gidiyorum.
Süper gidiyor bence ya.
Kaç dakika?
on bir dakika oldu. Aa.
Ha?
Aa.
Çay çay.
Çay geliyor. Sen biraz ekmek ye. Çok az ekmek ye, bastırır. Evet arkadaşlar sürekli et et ister istemez e, bir bulantı söz konusu olabilir.
Sakın bırakma Serdar. Çok iyi gidiyor.
Evet Muammer Aşkın abicim, kral insan. Şu anda tam üç bin insanın yorumu var. İnan aradan kaçıyor. Arkadaşlar e, şahsi algılamayın. Yani neden cevap vermiyorsun dediğinde kişiye özel cevap verilmiyor. Erdal Bey çay hızlansın. Sakın bırakma. Çok çok iyi bir noktadasın. Evet sen bakma benim öyle. Ya ana arayacak zamanım ya.
Ah. İnşallah ses gitmemiştir. Ya Rabbim elimi sana açaram diyerim ses gitmemiştir. İnşallah gitmemiştir. Arkadaşlar Instagram'da ses var mı? Bakar mısın bir?
Ben bakayım hemen.
Evet, ne zaman böyle çok güzel bir yayın olur benim anam beni işte tam o an arar. E gitti. Ya ses gitti. Biliyordum.
Çay olsa iyi olur. Midem şey değil.
Çay geliyor. Sen biraz yeşillikten ye. Çayın geliyor.
Ses yok ama şu an.
Ses yok. Allah ya Rabbim ya. Arkadaşlar bir saniye.
Hadi. Biraz kısa yazmış. Kaç dakika?
Ayşe Hanım.
Ha? Kaç dakika oldu?
Erdal Bey hızlı lütfen. Hızlı bir de ilavelere bakın. Hı hı. Ya bırak şimdi. İlave.
İlave göre usulü.
Tamam bunlar ısınmaya gidecek biraz. Isıtalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ses Instagram'da gitti. Facebook'ta sıkıntı yok. Sadece Instagram'da gitti. Yayını kaldırdım. Şimdi yeni bir yayın açtım. Maalesef. Ne yazık ki.
Hmm.
Evet, Instagram takipçileri herkesten çok özür diliyorum.
Midem bulanıyor.
Evet, çok özür dilerim.
Hı?
Limon ye.
Evet.
Midem bulanıyor.
Çay, çay iç, limon ye, bastırır.
Şeker atayım mı çayına?
Miden aç mıydı geldiğinde? Sıcaklardan bir devam et kardeşim. Sıcaklardan devam et. Onları bir ısıtmaya gönderelim biraz.
Bitme yakın tutabilirim yani.
Hadi bak daha çok süren var. Çok çok iyi gittin. He?
Bitme yakın ısıtayım sonra ısıtayım.
Tamam, ızgarada kalabilir mi Erdal Bey? Izgarada kalsın.
Şeker atmamı istiyor musun?
Bak kimyon at biraz, kimyon bastırır mide bulantısını. Evet, Instagram takipçileri kusura bakmayın. Evet, yayın maalesef şu anda e, uçak moduna aldım bu arada.
Ben biliyorum.
Ya nasıl görüntü yok? Görüntü yok mu? Bakar mısın?
Pes etme Sevda.
Bakayım ben.
Pes etme.
Sen yaparsın oğlum.
Yaparsın ya. Daha var. Sakin.
Ses var şu an, görüntü de var.
Evet arkadaşlar görüntü var. Evet şöyle göstereyim. Görüntü var. Görüntü yana problem yok. E, görüntü yok diyenler lütfen çıkıp tekrar girsinler.
Demişler ki hadi Sevda yenge sen yaparsın.
Evet bu arada evet bu arada Facebook takipçileri şöyle aşağıda bir numaramız mevcuttur. beş yüz beş sıfır iki yirmi yirmi. Şöyle ekrana koydum.
Yok ya.
Arkadaşlar ekranda bak beş yüz beş sıfır iki yirmi yirmi hemen sağda orta köşede. Bu numaranın WhatsApp hattına yazarak yarışmayla alakalı bütün bilgileri alabilirsiniz. Sizlere zahmet aramayın. Arasanız dahi biz sizleri WhatsApp'a yönlendiriyoruz. Çünkü konuyla alakalı bütün soracağınız soruları WhatsApp üzerinden değerlendiriyoruz. Oradan cevap veriyoruz. beş yüz beş sıfır iki yirmi yirmi. Bu arada aşağıda da numaralarımız mevcut. Sadece ekrana gelen numara değil, aynı numaranın başa tutturulmuş olanı var. Hem Instagram'da hem Facebook'ta. Oradan da bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Kardeşim çok güzel gittin. Çok iyi gittin ama şimdi kafanı sallıyorsun.
Mide bulandı. Göründüğü gibi değilmiş.
Evet. Göründüğü gibi olmadığını defalarca anlattık aslında ama işte kişi bakması lazım. Arkadaşlar biz söylesek bir şey fayda etmiyor. İnsan bakıp kendisi anlaması gerekiyor. Ama süren var daha.
Sen yaparsın hadi.
Arkadaşlar Facebook'ta zaten sıkıntı yok. Tek sıkıntı şey yaptırayım mı sana bir limonlu su bastırabilir.
Çay da yapsalar.
Soda olursa iyi olur.
Soda mı olsun?
Meyveli olsa iyi olur.
Ayşe Hanım soda göndertirir misin? Arkadaşlara soda aciliyetli bir şekilde gelsin ama. Bak şu camı aç bir nefes al.
Hı.
Camı aç kalk ayağa.
Okumama gerek yok. Açsana.
Evet yeni katılanlar selamlar efendim. Hepinize merhabalar.
Meyveli mi abi o?
Ver. Ay meyvesiz. Meyveli yok. Sade.
Aynen içebilirsin.
Zannetmiyorum.
Tekerler gibi. Tekerler gibi.
Aynen.
Arkadaşlar tekrardan şöyle bir numara yansıtayım. Evet, merak edenler olmuş. Numaramız şu anda ekranda. S S alalım lütfen ya da ekran kaydı.
Neden yorumları yoksa cevap verin.
Yaparsın ya. Daha var. Biraz sakin git. Daha var dakika.
Arkadaşlar aramayın lütfen. Göstermiş olduğum numarayı aramayınız, sizlere zahmet. Ee, WhatsApp'ına yazın. Numarayı kaydedin, WhatsApp'a yazın. Çünkü arasanız dahi biz sizleri WhatsApp'a yönlendireceğiz.
Ay yok, yiyemiyorum.
Yemiyorum.
Evet, çok güzel başladı. Aslında yapabilir, hala zamanı var. yirmi dakika oldu daha, yirmi beş dakikam var. Evet, ben bıraksın taraftarı değilim.
Ama abi gitmiyor.
Kardeşim en azından barajı geç. Bak bir atak yapman lazım.
Kaç tane yedim bilmiyorum ki.
yüz tane diye düşün.
Mümkün değil. Yiyemem.
Arkadaşlar yarışmayla alakalı yorum yapalım. Yorumlara dikkat lütfen.
Hadi sen yaparsın.
Pes ettim.
Hayır.
Gitmiyor.
Kendin bakmayana kadar inanmayacaktın değil mi zor olduğuna?
Kalsın abi.
Emin misin?
Evet.
Daha süren var. Yavaş yavaş ye bari.
Tamam biraz bekle bakalım.
Süren bitesiye kadar bekle.
Sürenler kadar bekle.
Kalksana bir ayağa, şuraya git hava.
Hayatta olmaz. Gitmez. Şu an burada.
Kişi kendini bilir zaten de yine de bir...
Ya olacağını bilsem zaten devam ederim ama yok.
Evet arkadaşlar devam et diyoruz ama maalesef video edemeyeceğim.
Fazlası bana
Bizimkiler yazmış bırakma.
Evet, bırakma yazmışlar.
Bırakma.
Daha süren var.
Ayakta devam et istersen bence.
Daha süren var. Hadi sevdim. Daha süren var.
anlamak istemiyorsunuz ama gerçekten bak şurada şu an masayı batırmak istemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Çok da zorlamayalım. Ee, kişi kendini bilir.
İstersen
Evet arkadaşlar, şu anda sayısı yüz yetmişlerde falan olsaydı, sayısı yüz yetmiş, yüz altmış, yüz seksen civarlarında olsaydı kesinlikle kesinlikle ben bıraktırmayacaktım.
Ya bir de bağırmayın.
Ama daha yüzlerde olduğu için daha yüz tane var ve midem çok kötü bir şekilde kalkıyor diyor.
Sessiz olun, sessiz olun.
O yüzden maalesef e, bırakmak istiyor. Kendince de haklı olabilir. Evet, son kararın değil mi?
Teyze sessiz olun.
Tamam. Arkadaşlar Instagram'dan kapattım.
Teyze sizi arayacağız.
Evet, Facebook'tan henüz kapatmıyorum. Arkadaşlar tekrardan şöyle bir hatırlatma yapalım. E, biliyorum arayacaksınız. Lütfen WhatsApp üzerinden ekrandaki numarayı alın, S S'ini WhatsApp üzerinden bizlere e, iletişime geçin.
Kapatın oldu.
Evet, beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu arada e, mekanımızı e, merak edenler olmuş. Yerinizi merak ediyoruz demişler. Hani görmek istiyoruz demişler. Arkadaşlar şurası da bizim kışlık alanımız. Şu anda müşterilerimiz oturuyor. Kışlık alanımızdayız. E, yazlık alanımız yazlık yerimizde. Şu şekilde kışlık alanımızdayız. Evet, burası ikinci kısmımız. Burası da birinci kısmımız arkadaşlar. Bir akşam servisinden. Evet arkadaşlar, yayını kapatacağım. Ee, son olarak e, lütfen e, S S'ini alın. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numaranın WhatsApp hattına yazın. E, konuyla alakalı bütün bilgileri aktaralım. Teşekkür ederiz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.